Merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememizde cilt rengi ve pigmentasyon konusuna odaklanıyoruz. Elimizde e, kalıcı makyaj açısından bu konuyu ele alan görsel bir materyal var. Peki misyonumuz ne? Cildimize rengini veren o temel unsurları, keratinositler, melanositler ve hemoglobin, bunları anlamak ve tabii kalıcı makyaj uygulamaları için neden bu kadar önemli olduklarını çözmek. Haydi şu konuyu bir açalım bakalım.
Cilt rengi deyince tek bir şey düşünmemek gerek lazım. Aslında farklı cilt katmanlarındaki çeşitli unsurların bir hani etkileşimi söz konusu. Keratinosit döngüsü var, melanin pigmenti var, hatta kandaki hemoglobin bile işin içinde. Ve bu bilgilerin özellikle sizin de bahsettiğiniz gibi kalıcı makyaj gibi uygulamalarda istenen sonuçlara ulaşmak, olası sorunları önlemek için neden kritik olduğunu konuşacağız. Kaynağımız da bunu güzel gösteriyor zaten.
Harika. O zaman ilk durağımız keratinositler olsun. Kaynağımız diyor ki bunlar cildimizdeki en e, kalabalık hücre grubu. Cildin dış bariyerini oluşturuyorlar bir nevi koruyucu kalkan gibi ve sürekli yenileniyorlar, değil mi? Bu yenilenme döngüsünün kalıcı makyajla ilgisi ne peki?
Kesinlikle evet. Keratinositler cildin en üst katmanı olan epidermisin ana yapı taşı. Ve sürekli e, alttan yukarı doğru bir hareket halindeler. En üste geldiklerinde de ölü hücre olarak dökülüyorlar. Kaynakta da belirtildiği gibi bu döngü ortalama ne kadar? dört ila altı hafta kadar sürüyor. İşte kritik nokta tam burası. Eğer kalıcı makyaj pigmenti sadece bu sürekli yenilenen epidermis katmanına, yani çok çok yüzeye bırakılırsa, e, o zaman kalıcılık beklemek pek mümkün değil. Pigment bu döngüyle birlikte atılıyor gidiyor. Yani geçici bir şey oluyor aslında.
Anladım. Yani kalıcılık için bu keratinosit katmanının altına, dermise inmek gerekiyor. Ama kaynakta bir uyarı da vardı sanırım. Ee, fazla derine inmenin de riskleri var diye. O zaman ideal yer neresi? Epidermisle dermis arası mı?
Aynen öyle, çok güzel bir nokta. Kaynağın en önemli uyarılarından biri bu denge. Çok yüzeyde kalırsan pigment gider ama iğne kontrolsüzce fazla derine, yani dermisin daha alt katmanlarına, retiküler dermise falan inerse, işte o zaman işler karışıyor. Orada sadece pigmentin yayılması, hani o istenmeyen bulanıklaşma, blurring dediğimiz şeyin riski artmıyor. Aynı zamanda renk, pigmentin kimyasına ve dokuya bağlı olarak zamanla değişebilir. Grileşebilir, mavileşebilir. Hoş olmayan sonuçlar yani. Daha da kötüsü, kalıcı doku hasarı, hatta nedbe dokusu, yani skar oluşumu riski ortaya çıkıyor.
Bu gerçekten çok hassas bir dengeymiş. Yani uygulayıcının hem cihaza hem de cildin anatomisine, katmanlarına falan çok hakim olması gerekiyor.
Peki kaynakta bu derinlik kontrolüyle ilgili ne bileyim özel teknikler veya dikkat edilmesi gereken şeyler var mı? Mesela cilt tipine göre değişir mi bu ideal derinlik?
Evet evet, kaynak tam da oraya değiniyor. İdeal derinlik genellikle papiler dermis denilen katman. Bu, epidermisin hemen altındaki daha yüzeyel dermis katmanı. Burası kan damarları açısından zengin ama retiküler dermis kadar yoğun lifli değil. Pigmentin buraya yerleşmesi hem kalıcılığı sağlıyor hem de o yayılma riskini azaltıyor. Ama kaynağın vurguladığı önemli bir detay var. Cildin kalınlığı her yerde aynı değil. Vücudun farklı bölgelerinde, hatta aynı kişide bile değişiyor. Mesela göz kapakları çok ince, değil mi? Ama kaş bölgesi daha kalın olabiliyor. Dolayısıyla uygulayıcının iğne derinliğini çalıştığı bölgeye, kişinin cilt yapısına göre anlık olarak ayarlaması lazım. Bu da tabii hem tecrübe istiyor hem cihazın, iğnenin hassasiyetiyle ilgili. Kaynak, özellikle doğru iğne seçimi ve uygulama hızının travmayı azaltarak bu hassas katmana ulaşmada kritik olduğunu belirtiyor.
Tamam, keratinositler ve doğru derinlik meselesi anlaşıldı gibi. Şimdi gelelim cilde asıl rengini verenlere. Melanositler. Kaynak diyor ki bu hücreler epidermisin en alt katmanı olan bazal tabakada yer alıyor ve melanin pigmentini üretiyor. Ve işin ilginçleştiği yer burası demiştiniz çünkü tek tip melanin yokmuş, eumelanin ve feomelanin diye iki türden bahsediliyor. Farkları ne tam olarak bunların?
Evet, bu ayrım çok önemli. Kalıcı makyajda renk seçiminin temelini oluşturuyor aslında. Melanositler bizim genetik yapımıza göre bu iki ana melanin türünü farklı oranlarda üretiyor. Eumelanin daha çok koyu kahverengi ve siyah renklerden sorumlu. Hani saçımızın, cildimizin koyuluğunu büyük ölçüde o sağlıyor. Feomelanin ise daha çok sarı ve kırmızı tonlardan sorumlu. Kızıl saçlarda, çillerde falan daha baskın olan pigment bu. İşte bu iki melanin türünün kişideki oranı sadece cildin açıklığını, koyuluğunu değil, daha da önemli bir şeyi, yani cilt alt tonunu belirliyor.
Alt ton, evet bu terimi çok duyuyoruz. Tam olarak ne demek bu ve melanin türleriyle bağlantısı nasıl? Kaynak Fitzpatrick skalasına da değiniyor galiba.
Kesinlikle. Alt ton dediğimiz şey, cildin yüzeydeki renginin altında yatan, ışıkla falan değişmeyen ana renk eğilimi. Genelde üç kategori var. Sıcak, sarı, altın, şeftali gibi, soğuk, pembe, kırmızı, mavi gibi ve nötr. İşte eumelanin ve feomelanin dengesi bu alt tonu yaratıyor. Mesela eumelanin baskın olan kişilerde, yani genelde daha koyu tenlilerde, alt ton genellikle soğuk veya nötr soğuk oluyor. Feomelanin oranı yüksek olanlarda, yani daha açık tenlilerde ise alt ton sıcak veya nötr sıcak olabiliyor.
Fitzpatrick skalası da hani cildin güneşe verdiği tepkiye göre birden altıya kadar bir sınıflandırma yapıyor ya, tip bir iki gibi çok açık tenler genelde daha çok feomelanin, tip dört altı gibi koyu tenlerse eomelanin ağırlıklı oluyor. Kaynağın altını çizdiği belki de en ilginç nokta şu, çoğu zaman sadece cildin yüzey rengiyle bakılıyor, açık, buğday, esmer gibi. Ama kalıcı makyajda yaşanan başarısızlıkların asıl sebebi genelde yanlış alt ton analizi ve bunun melanin tipleriyle doğrudan bir bağlantısı var.
Bu çok ilginç. Yani iki kişi aynı Fitzpatrick tipinde olsa bile, mesela ikisi de tip üç diyelim, alt tonları farklı olabilir mi? Biri nötr sıcak, diğeri nötr soğuk gibi.
Tam olarak öyle. Fitzpatrick skalası bize genel bir fikir veriyor evet, güneşe hassasiyet konusunda falan ama alt tonu tek başına belirlemiyor. İşte burada uygulayıcının gözlemi, analizi çok önemli hale geliyor. Kaynakta da belirtildiği gibi kişinin damarlarının rengi mavi mor ise soğuk, yeşilimsi ise sıcak gibi ipuçları var. Veya cildin altına beyaz ya da altın rengi kumaş tutunca verdiği tepki. Ama kaynağın özellikle vurguladığı bir şey var, emin olunamayan durumlarda veya karışık alt tonlarda küçük bir test alanı uygulaması yapmak çok önemli. Çünkü yanlış alt ton analiziyle seçilen bir pigment, ciltteki mevcut melaninle etkileşime girince sonuç e, pek hoş olmayabilir.
Ne gibi mesela? Kaynakta örnekler var mı? Yani soğuk alt tona sıcak pigment uygularsak ne olur? Ya da tersi olursa?
Kaynak bu konuda net. Mesela soğuk yani mavi pembe alt tonlu bir cilde, sıcak yani sarı turuncu bazlı bir kaş pigmenti uygularsanız, iyileşince veya zamanla renk istenmeyen bir şekilde kırmızıya, böyle pas rengine, turuncuya dönebilir. Hani bazen görüyoruz ya, yapay duran, renk değiştirmiş kaşlar. İşte temel sebep genelde bu. Tam tersi olursa, yani sıcak alt tonlu bir cilde küllü, soğuk yani gri mavi bazlı bir pigment uygularsanız, sonuç gri, hatta mavimsi, yeşilimsi bir renk alabilir. Özellikle dudak renklendirmede bu alt ton uyumu daha da kritik. Bu nedenle kaynağın ısrarla söylediği şey şu: İşleme başlamadan önce bu alt ton analizi doğru yapılmalı ve pigment seçimi buna göre ayarlanmalı. Bazen nötr bir sonuç için farklı pigmentleri karıştırmak ya da mevcut alt tonu nötrlemek için özel düzeltici renkler kullanılmak gerekebiliyor. Burada genelde gözden kaçan ama kaynakta belirtilen bir detay da şu. Pigmentin şişedeki rengiyle cilt altında duracağı renk farklı olabilir. İşte bu farklı düğümlü örnek melanin ve alt ton bilgisinden geçiyor.
Vay canına, melanin ve alt ton meselesi gerçekten de işin hani rengini değiştiriyormuş. Peki üçüncü temel unsurumuza geçelim. Hemoglobin. Kırmızı kan hücrelerimizde bulunan, oksijen taşıyan ve kana kırmızı rengini veren protein.
Kaynak bunun da cilt rengine hafif pembemsi, kırmızımsı bir katkısı olduğunu söylüyor. Kalıcı makyajlar direkt bağlantısı ne bunun? Kanama riski mi acaba?
Evet, hemoglobinin etkisi daha dolaylı ama uygulama sırasındaki e, bazı sorunların önemli bir kaynağı olabiliyor. İşlem, yani kalıcı makyaj, cilde mikro iğnelerle pigment yerleştirmek demek. Bu da ister istemez ne kadar hassas yapılırsa yapılsın bir miktar travma yaratıyor. Dolayısıyla kılcal damarlardan az da olsa bir kanama oluyor. Hemoglobinin kendisi renk sorunu yaratmıyor ama kanamanın kendisi problem olabilir.
Ne gibi problemler? Pigmentin tutunmasını mı zorlaştırıyor? Hani o bulanıklaşma, blur riskinden bahsediyordu kaynak.
Aynen öyle. Kanama birkaç şekilde sorun yaratıyor. Birincisi, kan uygulanan pigmentle karışıp onu dışarı itebilir, yani pigment cilde yerleşmeden kaybolabilir. İkincisi ve belki daha önemlisi, kan ve lenf sıvısı pigment partiküllerinin iğnenin bıraktığı noktadan etrafa doğru e, yayılmasına neden olabilir. Bu da özellikle net çizgiler istediğimiz eyeliner veya microblading gibi tekniklerde çizgilerin kalınlaşmasına, dağılmasına, yani o bulanık, dağınık görünüme yol açıyor. Kaynağın dediği gibi özellikle göz çevresi gibi cildin ince olduğu veya dudaklar gibi kanlanmanın daha yoğun olduğu bölgelerde bu risk daha fazla.
Peki bu kanama riskini azaltmak için kaynakta önerilen bir şeyler var mı? Sadece bölgeyle mi ilgili bu yoksa uygulayıcının kontrol edebileceği şeyler de var mı?
Var tabii, var. Kanama tamamen engellenemez belki ama kontrol altına alınabilir. Kaynak burada yine uygulayıcının tekniğini ve malzeme seçiminin altını çiziyor. Mesela ne olabilir? Doğru iğne seçimi. Çok kalın veya travmatik iğneler yerine işleme uygun, daha keskin, daha az travma yaratan iğneler seçmek önemli. Farklı iğne konfigürasyonlarının farklı etkileri olabilir tabii. Sonra doğru teknik. Cildi doğru açıyla ve yeterince germek mesela kan damarlarını biraz sıkıştırıp kanamayı azaltabilir. İğnenin cilde giriş hızı, baskısı bunlar da çok önemli. Çok yavaş ya da çok sert çalışmak gereksiz travma demek. Bir de kullanılan bazı topikal anestezikler var ya hani, kremler falan.
Evet.
Onların içindeki bazı maddeler, vazokonstriktörler yani damar büzücüler, işlem sırasındaki kanamayı geçici olarak azaltabiliyor. Ama kaynak burada şuna dikkat çekiyor olabilir. Bazı ürünler iyileşmeyi olumsuz etkileyebilir veya pigment rengini bozabilir. Dikkatli olmak lazım. Ve tabii işlem sırasında bölgenin sürekli nazikçe temizlenmesi de kanın birikip pigmenti yaymasını engeller. Yani evet, hemoglobinin varlığı ve kan dolaşımı uygulayıcının dikkatini ve becerisini daha da önemli kılıyor.
Anlıyorum, anlıyorum. Demek ki keratinositlerin döngüsü, melanositlerin belirlediği o alt ton meselesi ve hemoglobin kaynaklı kanama riski. Bu üçü kalıcı makyajın belki de görünmeyen ama en temel direkleri.
Peki tüm bunlar ne anlama geliyor özetle? Bugün incelediğimiz kaynak bize diyor ki cildimizin rengi ve yapısı sandığımızdan çok daha e, dinamik ve kişiye özel faktörlerin bir birleşimi. Başarılı bir kalıcı makyaj için bu üç temel unsuru göz ardı edemeyiz. Yani pigmenti keratinositlerin yenilenme alanının hemen altına, o hassas papiler dermise yerleştirmek, kişinin sadece cilt rengine değil, eumelanin, feomelanin dengesiyle oluşan alt tonuna bakarak doğru pigmenti seçmek ve hemoglobinin bulunduğu kan damarlarını gereksiz yere hırpalamadan kanamayı minimumda tutacak doğru tekniği ve malzemeyi kullanmak. Kaynağın ana mesajları bunlar sanırım, değil mi?
Çok güzel özetledin, evet. Kaynağın bize çizdiği çerçeve tam olarak bu. Bu üç unsur, yapısal katman yani keratinositler, doğal pigmentasyon yani melanosit melanositler ve vasküler yapı yani hemoglobin, kanama uygulamanın o anki başarısını ve kısa vadedeki görünümünü doğrudan etkiliyor, doğru. Ancak madem derinlemesine bir analiz yapıyoruz, size üzerinde düşünebileceğiniz bir son nokta bırakayım ben de. Diyelim ki tüm bu faktörler kontrol edildi. Uygulama teknik olarak harika yapıldı, doğru pigment seçildi, her şey tamam. Peki ya sonrası? Kaynaklarımızda bu doğrudan detaylandırılmamış olabilir ama kişinin bireysel iyileşme faktörleri var, değil mi? Mesela bağışıklık sistemi, yaşı, sigara içiyor mu, içmiyor mu, hatta stres seviyesi. Veya işlem sonrası bakım alışkanlıkları, güneşe ne kadar maruz kalıyor, hangi cilt bakım ürünlerini kullanıyor. Bütün bunlar pigmentin ciltteki o hassas denge içinde uzun vadede nasıl davranacağını etkilemez mi? Yani rengin ne kadar süre canlı kalacağı, ne kadar stabil kalacağı, başlangıçtaki uygulama doğruluğu kadar bu uzun vadeli etkileşimler de sonucu belirleyen önemli faktörler aslında. İşte bu da üzerinde düşünmeye değer bir başka katman bence.